Teşekkürler İzmir.
Konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet edilen isimler eşleriyle birlikte sahneye çıktılar. Mitingin ilk konuşmasını yapan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, sahneye eşi Neptün Soyer'le el ele çıktı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da sahneye eşleriyle birlikte çıktı. Sahneye el ele çıkan başkanlar inerken de el eleydi. Konuşmasını tamamlayan Mansur Yavaş'ın seyircilere yaptığı kalp işaretinin yarısını eşi Nursen Yavaş'la yapması büyük alkış aldı.
Sayın Mansur Yavaş, sevgili eşleri Nursel Yavaş'la birlikte kalp yapıyor.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da mitinge eşi Ülkü Zeynep Babacan'la birlikte katıldı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in eşi Tuncer Akşener de ilk kez siyasi bir programa eşiyle birlikte katıldı. Eşinin ilk kez sahneye çıktığını söyleyen Akşener'in sözleri alandakileri güldürdü.
Herkes eşiyle çıkınca ben de kocamı getireyim dedim. İlk defa milli oldu. Evet, utandı ve kaçtı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu da mitinge eşi Selvi Kılıçdaroğlu ile birlikte katıldı.
Cumhurbaşkanımız.
Ruhunda asalet, yürüyor iktidara Kılıçdaroğlu.